Olay Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde Yunus Emre mahallesinde bir kuyumcu dükkanının önünde meydana geldi. Kuyumcu Yusuf Çelik dükkanında oturduğu esnada öğlen saatlerinde dükkanının önünde annesiyle yürüyen erkek çocuğunun nefes alamadığını fark etti.
Tu zanî û tu hat.
Duruma müdahale etmek için hemen dışarı çıkan Çelik, Heimlich manevrasıyla küçük çocuğun boğazında kalan şekeri çıkararak nefes almasını sağladı. Yaklaşık yirmi saniye süren müdahalenin sonunda Çelik o anın gururunu yaşayarak beş yaşındaki çocuğun kafasını okşadı. Saniyeler içerisinde Heimlich manevrasıyla çocuğun tekrar yaşama tutulma anı an be an güvenlik kamerasına yansıdı. Dükkan kapısının önünde nefes nefese kalan çocuğu görüp anında Heimlich manevrasıyla müdahalede bulunduğunu dile getiren Çelik şu ifadeleri kullandı.
Şu şekil e, kapının önünde nefes nefese kalan bir çocuğu gördüm. Annesiyle beraber. E, gittim boğazında bir şey kalmıştı. Heimlich manevrası yaparak e, küçük kardeşimizi kurtarmaya çalıştım. yirmi yirmi beş saniye civarı sürdü. Tabii yani herkesin öğrenmesi lazım bu manevrayı. Yani hayat kurtarıyor. İnsan hayatı o kadar ucuz değil. Yani herkesin öğrenmesini şiddetle tavsiye ederim.
Sen o cani çikin abi.